Merhaba herkese. Bugün göbek yağlarını eritmenin 4 yolundan bahsedeceğim. Her şeyden önce yürüyüşümüzü artıracağız. Eğer Fitbit'iniz, akıllı saatiniz, bir akıllı telefonunuz varsa adımlarınızı sayabiliyorsanız, her gün mesela 4-5 bin adım atabiliyorsanız bunu 2 katına çıkarın. 10.000 adıma çıkarın. Eğer zaten 10.000 adım atıyorduysanız bunu 10.000 adıma çıkarın. Eğer bu tür akıllı saatiniz, Fitbit'iniz falan yoksa zaman olarak her gün normalde 30 dakika yürüyorduysanız bunu 1 saate çıkarın. İkinci yöntem kalori kısıtlaması. Haftada yarım kilo verebilmek için günde 500 kalori kısıtlamamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Her şeyden önce kilonuzu 28.6 ile çarparak idame kalorilerinizi bulun. Ve bu idame kaloriden 500 çıkarın ve bunu MyFitnessPal, Cronometer gibi cep telefonu uygulamalarına dökümünü yapın. Günlük kalorinizin dökümünü yapın. Mesela ben 55 kiloyum. 28.6 ile çarptığım zaman bulduğum kalori 1573. Peki bu 1573'ten 500'ü çıkardığım zaman 1073 kalacak. 1073 kalori çok az. Bütün gün aç gezerim demektir. Ama bunun yerine 1 saat yürüyüş eklersem 300 kalori. Yani kalorilerimi 1273-1300 kaloride tutarak ve 1 saat yürüyerek bu kalori açığını yaratmış olurum. Üçüncü yöntem aralıklı oruç. Aralıklı oruç yaparken zaman kısıtlaması yaparsak, yani akşam yemeğini yemeyip ya da çok erken yiyip 3 gibi en geç 4 gibi kapatırsak otomatik olarak 500 kalori daha az yakmış oluruz. O yüzden ya kalori kısıtlayacağız ya zaman kısıtlayacağız. Dördüncü yöntem öğünlerimizde proteine, sebze ve meyveye ağırlık vermek ve genellikle alkali gıdalar yemek. Yani mineralden zengin alkali gıdalar vücudumuzda inflamasyonu azaltır ve vücudumuzu metabolik olarak daha sağlıklı bir duruma getirir ve yağ yakmayı kolaylaştırır. Görüyorsunuz. Ya kalori kısıtlayacağız ya zaman kısıtlayacağız. Bir saatlik yürüyüş yapacağız ve proteine, sebze ve meyveye ağırlık vereceğiz. Bu şekilde göbek yağları gider, kaslarınız size kalır.